Selamlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ben Beyza. Bugün sizlere gençler için oluşturduğum 8 kitaplık bir listeden bahsedeceğim. Ve içlerinden de çok sevdiğim bazı alıntıları okuyarak bitirmek istiyorum her kitabın ardından yorumumu. İlk olarak Ernest Hemingway'den Yaşlı Adam ve Deniz kitabı. Bu kitap 146 sayfa ve puntosu büyük bir kitap. Yani gayet akıcı, hemen bitebilir türden bir kitap. Ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda 100 temel eser arasına aldığı bir kitap diye hemen bir giriş yapayım. Daha sonra da biraz konusundan bahsedelim. Santiago adında bir kahramanımız var. Bu kahramanımız geçimini balıkçılıkla sağlıyor ve her gün balık tutmaya çıkıyor, eve geri dönüyor. Evet, bu kahramanımız azimli, kararlı ve mücadeleci bir yapıya sahip. Metreler uzunluğunda bir kılıç balığını yakalamanın arzusuyla yanıp tutuşuyor. Şimdi tekneye biniyor. Normalde açıldığından biraz daha fazlasına açılıyor ve o kılıç balığını tutmayı hedefliyor. Ve bu esnada da kendinizi gerçekten teknede hissedebilirsiniz. O duyguları yaşayabilirsiniz. Şimdi 84 gün eli boş dönen balıkçımız bakalım 85. gün bu hedefine ulaşabilecek mi yoksa yine eli boş mu dönecek? Bunu okumanızı tavsiye ediyorum ben. Ve alıntıya geçelim isterseniz. Sayfa 38'deydi. Evet, diyor ki: yalnızca artık şansım yok ama kim bilir, belki bugün olur. Her gün yeni bir gündür. Şanslı olmak daha iyidir. Ama ben titiz olmayı yeğlerim. O zaman şans yüzüne güldüğünde hazır olursun. Bence çok doğru bir söz. İlk başta elimizden geleni yapıp sonra şansımızı beklemek çok hoş. Evet, ikinci kitabımıza gelirsek, herkesin duyduğu, gördüğü, bildiği, okuduğu ya da okumak için sırasını beklettiği bir kitap. Paulo Coelho'dan Simyacı isimli kitabımız. Şimdi bu kitabın dili gerçekten çok açık ve anlaşılır. Hikayesi çok sürükleyici. Bir şeyleri amaçlarken size rehber olabilecek bir kitap ve içerisinde kendinize bir şeyler çıkarabileceğiniz bir kitap. Yani bir bakıma kişisel gelişim kitabı olarak görenler de varmış bu kitabı. Şimdi şöyle söyleyeyim, benim pişmanlığım şu oldu. Yaklaşık bir sene önce okudum ama keşke ve keşke 15 yaşında falan okusaymışım. Yaşını kaçırmışım. Hani o zamanlar için daha uygun bir doyuruculukta olduğuna inanıyorum. Ama gerçekten iyi bir kitap, güzel bir kitap. Daha sonra kitabın içeriğine gelirsek eğer, Mevlana'nın Mesnevisinde yer alan küçük bir öyküden yola çıkarak yazılmış bir esermiş bu kitap. Daha sonra ne diyeyim, Simyacı İspanya'dan Mısır'a hazinesini yani kişisel menkıbesini aramak için yola çıkan bir genç ve biz de bu yolculuğunda ona eşlik ediyoruz. Neler yaşadığına tanık oluyoruz. Benim burada size okuyacağım iki alıntı var.
Bir tanesi sayfa 105'te. Evet, okuyorum. Onun öğrenme tarzı benim öğrenme tarzım değil. Benim öğrenme tarzım onun tarzı değil. Ama o da ben de kendi kişisel menkıbemizi arıyoruz. Bu yüzden ona saygı duyuyorum. Bu birincisiydi. İkincisi de sayfa 181'de. Onu da sizlere hemen okuyayım. Evet. Diyor ki, kim ve ne olursa olsun dedi. Yeryüzünde her insan her zaman dünya tarihinde başrolü oynar ve doğal olarak o bilmez bunu. Gerçekten kendi hayatlarımız için bence başrol oyuncusuyuz ve bunun farkında olmalıyız. Şimdi geliyorum 3. kitabıma. Türk Edebiyatı bu kitabım. Reşat Nuri Güntekin'den Acımak isimli kitap. Şimdi ben bu kitabı iki kelimeyle özetlemek istersem eğer ön yargı derim ve iç muhasebe derim. Tamam, 5 mi oldu? <laughs> Evet, 5 oldu. Size gerçekten önerebileceğim bir kitap gençler. Çünkü bakış açımızı değiştirip genişletmemize olanak sağlayabileceğini düşünüyorum. Şimdi baş kahramanımız baş öğretmen Zehra, okulun baş öğretmeni Zehra. Bu Zehra çok katı, disiplinli, titiz ve de böyle acıma duygusundan biraz yoksun bir karakter tiplemesi olarak yazılmış. Babasıyla uzun uzun yıllardır görüşmüyor. Bir gün okul müdürü kendisini çağırıyor ve babasından bir haber veriyor. İlk başta benim babam yaşamıyor şeklinde hani kabullenmek istemiyor ve daha sonrasında asıl hikayemiz başlıyor. Ben çok içerik verip okuma zevkini bozmak istemiyorum ama gerçekten de çok öneriyorum. Dediğim gibi çok içimizden böyle içten bir öykü. Bence okuyun. Diğer kitabıma geçiyorum. Sol Ayağım, Chris Brown'dan Sol Ayağım isimli kitap. Bu kitapta yazarın kendi öyküsünü okuyoruz. Yazarımız doğuştan beyin felci ve sadece ayaklarını kullanabiliyor. Günlük işlerini ayaklarıyla devam ettirebiliyor. Ve çocukluğundan itibaren evine, ailesine ve yaptığı işlere, başarılarına tanık oluyoruz bu kitapta da. Bu çocuk sol ayağıyla yemeğini yiyor, işte resmini çiziyor ve gerçekten çok güzel resimler çiziyor. İşte daktilo kullanmayı öğreniyor. Ve bunlar olurken diğer insanların aksine annesi o kadar yanında ve yardımcı ki gerçekten yani bir anneyi tanımlamak için bu kitabı da yani göz önünde bulundurabiliriz diye düşünüyorum. Şu cümleyi kuruyor kitabın içerisinde, sayfa 82'deydi. Hemen bakıyorum. Evet, 82'deydi.
O benim için bir anneden daha fazlasıydı. Savaştaki silah arkadaşımdı diyor. Bence çok güzel. Şimdi de karşınızda 130 yıl öncesinde yazılan ve bittiğinde tadı damağımızda bırakan bir kitaptan bahsedeceğim. Muallim Naci'den Ömer'in Çocukluğu isimli kitap. Bir oturuşta bitirilebilecek kısalıkta. Çünkü kendisini bakıyorum 40, bakıyorum 39 sayfa. Yani açmamızla kapatmamız bir oluyor diyebilirim ben bu kitap için. Bu kısacık kitapta Muallim Naci, gerçek adıylaysa Ömer'in çocukluğuna tanık oluyoruz. Bu diyor ki Muallim Naci bu kitap için. Bu hatıraları niçin yazdığımı sorsalar belki de hiçbir cevap vermeye gerek görmem. İçimden geldi, yazdım. Diyelim ki bu da bir tür çocukluktur diyor. Şimdi bu kitabın içerisinde Muallim Naci'nin yani Ömer'in ölüm hakkında düşünceleri, falaka korkusu, hocasından korkusu, eski İstanbul'un sokakları, ondan sonra akrabalık ilişkileri ve toplumun genel yapısı hakkında fikir sahibi olabileceğimiz bir kitap. Yani çok güzel bir çocuğun gözünden aktarılıyor tüm bunlar ve bize de gerçekten sadece okumak kalıyor. Bunun için buradan size seçtiğim alıntı ise neredeydi? Hemen bakıyorum. Evet. Annem daha fazla üzülerek beni kucakladı. İşte asıl o vakit ağlamaya başladım. Bir felaketzedeyi en fazla teselli eden ağlatır diyor ve çok güzel diyor bence. Şimdi sizlere çok güzel bir seri önereceğim. Yine bunu da bildiğinizi düşünüyorum. Ancak böyle bir video yapıp da bunları söylememek asla olmaz. Brezilyalı yazar José Mario de Vasconcelos'un 3 kitaplık bir serisi. Şeker Portakalı, Güneşi Uyandıralım ve Deli Fişek. Şimdi ilk olarak Şeker Portakalı'ndan bahsetmek istiyorum. Benim gerçekten kitaplar arasında ne diyeyim yani enlerin arasına girmiş bir kitap bu Şeker Portakalı benim için. Çok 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 akıcı bir dili var. Yani hani hikayeden kopamıyorsunuz. Aklınız bu kitapta kalıyor bence. Zeze 5 yaşında. Zeze karakterimizin adı. Ben şöyle bir anlatayım yani kısaca. Hani okumayanlar varsa aranızda. Zeze 5 yaşında bir karakter. Yani afacan yaramaz 5 yaşında olan bir çocuk gibi yani tam anlamıyla. Ve ailesinin geçim sıkıntıları ya da ne diyeyim yani ailesindeki kalabalıklıktan ötürü her zaman böyle bağırılan, çağrılan, dur, sus denilen bir çocuk. Ve bu tüm yaşadıklarını baş edebilmek için evlerinin arka bahçesinde bulunan Genç bir şeker portakalı fidanıyla dertleşiyor. Hayata bununla tutunuyor diyebilirim sizlere. Yani bu kitapta çok fazla duyguyla iç içesiniz. Seviniyorsunuz, üzülüyorsunuz. Her şeyi yapıyorsunuz açıkçası. Yani bilmiyorum, ben çok beğendim bu kitabı. Gerçekten 18 yaşında falan okumuş olmam gerekiyor. Bunu belli aralıklarla hep okumak istiyorum. Daha sonra serinin ikinci kitabına geçelim isterseniz. Bu da Güneşi Uyandıralım. Şeker Portakalı'na nazaran az bilinen diğer iki kitabı da bunlar zaten. Şimdi Güneşi Uyandıralım'da Zeze 11 yaşında. Ailesi daha iyi bir hayatı olsun diye başka bir aileye evlatlık veriyor. Ve Zeze bu evde yaşadıklarını da baş edebilmek için bir hayali kurbağa yaratıyor kendine ve onunla burada da hayata tutunmaya devam ediyor. Bu da çok güzel bir kitaptı bence. Yani bilmiyorum, bu da yine Şeker Portakalı'ndan bir tık daha benim için düşük kalsa da yine aşırı severek okuduğum serinin ikinci kitabıydı. Bakış açısını da biraz daha değiştirmeye başlıyor Zeze bu arada. Bunu da söyleyeyim. Üçüncü kitaba gelirsek Deli Fişek. Ve adından da anlaşılacağı üzere Zeze burada genç bir delikanlı. Deli bir fişek. <laughs> Gerçekliklerle tanışmaya başlıyor. Aşkla tanışıyor. Daha sonra geleceği için kaygılanmaya başlıyor. Yani şu an içinde bulunduğumuz tüm durumları <laughs> yaşıyor diyebilirim. Gerçekten bizden çok gelecek kaygısı falan olan yaşlardayız belki. Zeze de aynı şekilde bunların hepsini yaşıyor ve küçüklüğünden beri devam eden bu süreçte çok güzel bir hikayeye konu oluyoruz bence. Yani ben çok sevdim. Dediğim gibi bunları aralıklı olarak okuyacağım. Ve sizlere de böylece 8 tane kitabı önermiş oldum. Hem de çok içime sinerek öneriyorum bu kitapları. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler ya da iyi geceler diliyorum.